Arkadaşlar şu an havalimanına çıktık. Havalimanı önünde Cristiano Ronaldo'nun heykeli var. Herkese merhabalar. Evet, şu an çok çılgınca bir şey yaptım. Bu gemi de güzelmiş ha. Arkadaşlar şu an neredeyim hiç şaşıracaksınız. Şaşıracaksınız. Arkamızda tam belli oluyor. Ya bilmiyorum belli oluyor mu da. Ama abi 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 kendimi zorluyorum bak. Kendimi zorluyorum gerçekten. Çıldırmamak için kendimi zorluyorum. Madeira'da Cristiano Ronaldo'nun doğduğu yerdeyim. Ve şu anda Pestana CR7 otelin arkadaşlar. Yani Cristiano Ronaldo'nun otelindeyim. Ve burada hemen arkadaşlar Cristiano Ronaldo müzesi var. Adam resmen aha buraya bir tane müze, yani müze ve otel yapmış. Tam böyle sahilin karşısında. <laughs> Önde bir şey var. Dur size orayı göstereceğim arkadaşlar. Oy bak, Sporting'de oynadığı Manchester United, ondan sonra Madrid, Juventus. Daha oradan daha yeni geldik Madrid'den. Manchester United. Al Nassr var orada. Hemen burada karşımızda arkadaşlar Cristiano Ronaldo heykeli var. Arkadaşlar görüyorsunuz Born in Madeira yazıyor. Yani şu an Ronaldo'nun doğduğu yerdeyiz. Arkadaşlar hazır mısınız? Şu an arkadaşlar müzeye giriyoruz. Cristiano Ronaldo'nun müzesine girdik arkadaşlar. Heyecan verici. Ronaldo'nun arkadaşlar ilk oynadığı takım. Küçüklüğü hepsi burada. Size şu an gerçek Cristiano Ronaldo görüyorsunuz. Hepsi arkadaşlar imzalı. Müze 5 euro. Görüyorsunuz. Böyle bir yer. Şimdi buradan arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Oğlum çok büyükmüş lan burası. Harbi büyükmüş ha. Arkadaşlar bu formalar da Portekiz'de 100. Oyuna çıktığı formalar. Oğlum bu hiç alakası yok lan Cristiano. <laughs> Burada yine arkadaşlar en ünlü pozu. Ha bak işte bu arkadaşlar, bu şu an orijinal bak. Bu orijinal moruk. 2015 Ballon d'Or'u Cristiano Ronaldo'nun kazandığı Ballon d'Or arkadaşlar. Kaç tane? Kaç tane moruk. Bak ama binlerce var bak. Bak kupa, kupa, kupa. Bu ne lan? Bu neymiş lan? Premier Liga. Aa. Burada arkadaşlar 2007-2008 arkadaşlar dünyanın en iyi oyuncusu seçilmiş. Vay be. Evet görüyorsunuz FIFA World Player 2008 Cristiano Ronaldo. YouTube banlarını bile koymuş bak. YouTube banları bile burada. <laughs> Ya çılgın adam ya. Harbi çılgın ya.
Aa, Süper Kupa arkadaşlar. Juventus Milan 1-0 kazandığında bak kupa burada. Kanka bir oyuncu yani oğlum bu ne kadar kupa böyle ya. Bu adam boş boşuna kanka yani. Ya benim için var ya Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi kanka futbolda en iyi gelmiş geçmiş en iyi iki futbolcu. Arkadaşlar Portekiz'de 100. golünü attığında arkadaşlar bu top bulmuş işte. Bu neymiş? Ha, Juventus'tan bir şey. Bak burada God yazıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir oyundan neymiş bu? Abi. Arkadaşlar bu sana nereden bak ne buldum bak. Bak Türk bayrağı Fanatik'ten bak. Gol makinesi. Gerçek Spor Gazetesi. Oha olaya bak lan. Bunu bile buraya koymuş. Player 2013, 2014, 2015, 2016, 2016, 2017 Avrupa'nın en iyi oyuncusu olarak seçilmişti. Portekiz ve Fransa 1-0 yendiğinde UEFA Kupası arkadaşlar. Avrupa Kupası burada. Görüyorsunuz. Çok iyi. Gerçekten çok iyi ya. Hollanda'yı evet 2019'da UEFA National League. Bak bak bak. Aynen aynen aynen. Bir de bir UEFA Kupası da var. 2008 FIFA World Player. Vay be. Arkadaşlar ben şeyi sordum. Cristiano Ronaldo hiç buraya geliyor mu diye. Yılda bir kere geliyormuş. Lan param olsa ben de gelmezdim. <laughs> Niye geleyim? Bir de arkadaşlar burada hepsi bütün çalışanlar, müzede falan çalışanlar hepsi Ronaldo seçmiş. Yani Ronaldo kendisi seçmiş çalışanları. Ha, atıyor mu atmıyor mu onu bilmiyorum. Öyle söyleyeyim ben sana. Şu an otelin karşısındayız. Pestana Cristiano Ronaldo 7 otel. Sport barı da var. Barı da var. Vay kardeşim benim be. Şu an yani otele direkt girmeden arkadaşlar önce bir otelin dışını size göstermek istiyorum. İşte burada böyle dediğim gibi işte bir sahil var. Burada kazino mu lan o? Oha adamlar dağın üstünde kazino yapmış. O otel sadece bir katlı arkadaşlar. Yani 200 tane odası varmış sadece. Şuradan şuraya kadar arkadaşlar. Bu kadarmış. Burası da balkon görüyorsunuz ha. Oğlum arkası muazzam ya. Çok güzel moruk ya. Arkadaşlar yavaş yavaş otele gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar size Cristiano Ronaldo'nun otelini göstereceğim. Burası arka giriş. Aslında önde girişi var ama biz arkadan giriyoruz. Haberin ya. Hadi bakalım girelim. Giremiyoruz, siktir. Otele arkadaşlar girdik. Otel böyle. Her yerde Cristiano Ronaldo var. Görüyorsunuz.
Adam uçuyor ya. Arkadaşlar lobi burası. Lobinin hemen etrafında imzalı Cristiano Ronaldo Real Madrid'in forması var. Ya keşke benim olsa. Şuraya bir galiba bir kahve ya da bok mu sıçramış oraya bilmiyorum da. Oha bak şimdi. Bar, fan zone, restoran, restoran, reception, offside bar, sauna var, whirlpool var, outdoor gym var. Oha! Pool rooms. Arkadaşlar buranın hepsine teker teker gideceğiz. Tuttu kartı. Oo. Bak halı kanka çimen tarzı görüyor musunuz? Çok güzel. Orada bir şey var. Oy. Olaya bak. Şuraya ananı o ne lan? Şuraya oturuyorsun. Ve Cristiano Ronaldo formasını bakıyorsun, izliyorsun ha. Oğlum, oğlum burası ne böyle? Arkadaşlar odaya çıkmadan önce burayı göstermek istiyorum. Burası havuz galiba. Burası küçük bir bar arkadaşlar. Vay havuz. Abi şu etrafa bak. Acaba burası kaç para yapılmıştır lan? Moro şuna bak sen. Bu ne böyle? İşte sauna burada. Saunayı görüyorsunuz. Ve şurada bak şu an sana iki insan var. Orada arkadaşlar Whirlpool'la şu an yani Whirl havuzunda. Orası galiba sıcak. Öyle şu an şey yapıyorlar. Abi şu dağlara bak ya. Oh rahat sizde valla. Bak fark ettiyseniz odalardan direkt arkadaşlar buradan çıkabiliyorsunuz. Ve şurada bak spor aletleri var. Bu arada çimen gerçek çimen ha. Sahte değil ha. Bak yapay değil. Arkadaşlar bir zamanlar Cristiano Ronaldo oturuyordu. Ve böyle antrenman yapıyordu. Senden bir bok olmaz. <laughs> Arkadaşlar yavaş yavaş artık kendi odamıza gidelim. Çünkü size odayı bir göstereyim arkadaşlar. Yanlış mı gördüm? Ha. Cristiano Ronaldo'nun arkadaşlar oteli, odası nasıl? Hep beraber bunu gerçekten merak ediyoruz. Hadi bakalım şu an arkadaşlar odaya doğru gidiyoruz. Oda girişleri arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Çok güzel bir ışınlandırma var. Arkadaşlar odamız burada. Aç bakayım. Cristiano Ronaldo. Oha. Oğlum şuna baksana. Şurada. Burası neresi lan? Ananı düşürdüm az kalsın. Buradan balkona çıkıyorsun. Bak dediğim gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ya işte burada şimdi bu şu olmasaydı tamam mı? Çok güzel bir görünüş olabilirdi. Ama ne yazık ki bu karşımızda. Ama buna da şükür olsun. Bu ne?
Açılmıyor mu?
Açılmıyor mu? Açtı. Dur bakayım bir koklayayım.
Şok mu bu? Oğlum bu alkol lan. Kardeşim <laughs> spor dedik, futbol dedik. Misafirlere alkol dağıtıyorsun ya. Ronaldo ne yapıyorsun kardeşim ya? Ya insan alkol dağıtır mı ya? Arkadaşlar burada bak balkonu açık bırakıyorsunuz böyle. Sonra bunu kaldırıyorsunuz. Bakın sıçarken arkadaşlar manzara var. Görüyorsunuz değil mi? Hemen bak size gösteriyorum. Kapı böyle açılıyormuş lan. Çok iyi. Bak sıçıyorsunuz. Bak şuraya oturdum moruk. Ve manzaraya karşı sıçıyorsun. Tabii şu gemi olmasaydı çok güzel manzara olurdu ama şu an yok kanka. Ulan şampuan bile Cristiano Ronaldo yedi lan. Şunu alsak mı acaba? Bunlar kaliteli. Bunlar iyidir ha. Arkadaşlar bardak var. Bunları plastik ama. Yani fena bir otel değil bu arada yani. Fena değil kanka. Bu neymiş lan? Ne diyor bu? Lifestyle gel lan. Çikolata bu. Yani Ronaldo kardeşim benim o kadar para kazan. Ya buraya resmen inşaatçı sandalyesi koymuşsun ya. Bu ne lan? Bu arada arkadaşlar odadan baktım. Şu an çıktım odadan. Ve burada bak bir şey var. 151. Şu an bu odayı gerçekten çok... Lan. Acaba kim var burada? Bak bu da varmış. <laughs> Bunlar hangisi? Kendisi mi yapmış? Galiba kendisini yapmış. Manchester United. Şu anda arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nun restoranına geldik. Yani hemen direkt otelden bar falan, pizza yapıyorlar, burger yapıyorlar, her şey yapıyorlar arkadaşlar. Şu anda yemeği nasıl çok merak ediyorum. O yüzden de şu an bir de bir yemeğini deneyelim. Arkadaşlar şu an Cristiano Ronaldo pizzasını nasıl, iyi mi?
Bayıldım.
Harbi güzel mi lan?
Valla güzel.
Allah Allah. Ben de arkadaşlar aha böyle bir şey söyledim. İşte güzel güzel duruyor ya. Yani 5 puan veriyorum. Pizza kaç sence? Bir de bir dur bakayım bir.
Senin al.
Bir dakika arkadaşlar.
Çok güzel.
Pizza yiyeceğim.
Ama tadı çok az.
Bu ne oğlum? Marketten aldığım pizza bu ya. Bir de ben bunu 10 euro mu verdik? 11 euro. Ulan Ronaldo Allah belanı vermesin.
Almanya'da.
Dolandırıldık ya. Bak sos güzelmiş.
Ne oluyor lan? Gidikler mi geldi? Arkadaşlar pizza 11 euro. Bu da 18 euro. Yani bu da 2-3 eurodur. Bu da 2-3 eurodur. Yani toplam kanka böyle bir 30 euro kanka geliyordur. 30 euroya. İyi. Pahalı ama. Gereksiz pahalı bu arada. Hiç beğenmedim. Bir de servis hani geleceğim dedi, 10 dakikadır yemek sipariş vermedik. Bekliyoruz. Hani restoran da yani şimdi böyle binlerce kişi yok yani. Yani aha 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani. Fazla bir şey yok yani. Şu an bir şey buldum ama. Yemek mi yiyoruz, kıl mı yiyoruz belli değil kardeşim ya. İşte şöyle bir şey moruk. Aa böyle bir şey yani. Arkadaşlar bunu görüyorsunuz. Bak Göt Burger, Göt Pizza Margherita 11 euro. Ice iki tane Ice 5 euro. Sonra bir de servis falan 3.50. Toplam arkadaşlar 37 euro arkadaşlar. Değer mi? Değmez. Cristiano Ronaldo'nun otelinden arkadaşlar. Şu an yatıyoruz. Uykumuz geldi. Yatalım artık yani. Ayıptır söylemesi de. Yani şimdi ben buraya tekrar gelir miyim? Ben buraya tekrar gelmem. Ya ben burada yani o kalmam bu otelde daha. Yani 5 puandan bu otelin puanı benim için 3 mü? Bence de. 3 puan. Yatak bu arada yani sırtım ağrıyor moruk. Bu yatağı bir değiştirin yani. Anlatabildim mi? Taşın üstü mü yatıyoruz, yatağın üstü mü yatıyoruz? Anlamadım yani. Bu ne be abi? Bu ne? Neyse yorumları yazın arkadaşlar. Daha neyi görmek istediğinizi ve daha neler yapacağımızı. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Gelecek videoda görüşürüz arkadaşlar.